Tamam tamam. Vor der Tür stehen rund tausend Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Easy easy, tamam tamam. Immer rufen die Kunden mich an. Und sie bringen mich um den Verstand. Heute schneit es hundert.
Değerli dostlarım, bu akşam sizler için ateşin üzerinde yürüyeceğim. Bunun eğitim ve bilgisini öğrendikten sonra yürümek kolay. Bunun üç sırrı var. Birincisi, hormonlarımıza serotonin, endorfin ve kosterine sahip olabilmek. İkincisi, sinir sistemimize sahip olabilmek, beynimize hükmedebilmek. Kısa bir telkinden hipnoz vaziyetinde bunların üzerinde ateş değil de çakıl taşlarını yürüyormuş gibi bir telkinle yürümek gitmek. İkinci sırrı o ayrı, o bana ait. Ama üçüncü sırrı sakın denemeyin.
Tamam tamam. Tamam tamam.